Arkadaşlar bugün yanımda Alperen var.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber yeni gelen aynen.
E, güncellemeye karşı P U B G oynayacağız arkadaşlar.
Hadi başlayalım direkt.
Hemen başlayalım arkadaşlar. Bugün e, size haritayı sunduracağız ve açıklamayı Alperen'in kanalında koyacağım arkadaşlar. Alperen şu anda kuzenim benim arkadaşlar.
Aynen. Bir yargı dağıtalım ya.
Hmm.
Seni de istedim ben. Bak bak, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Çok.
Açıklamaya koyacağım, kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen. Like atın, like.
Beni takip et bence. Gelsin de.
Nereye atlayalım? Geldim geldim.
Hmm, nereye atlasak?
Arkadaşlar bugün geldi harita.
Evet.
Haritada çok değişik şeyler var.
Evet.
Mor şeyler var arkadaşlar. Dur bir, dur bakayım. Ee, şuraya atlayalım uygunsa.
Tamam, Basara'ya.
Hadi başlayalım.
Ve Basara şurası arkadaşlar.
Bu arada
Bekleyin. Ka kabul et.
dur ben atlatayım.
Tamam, sen atlasın.
Sesi kıs.
Kızık gönlü.
Atla işte.
Ben, ben şey yaptım.
Tamam tamam. Evet, araba ee, Livik gibi arkadaşlar. Livik'i oynadınız mı?
Aynen arkadaşlar, yani yarısı bir oyun, yarısı bir oyun. Erangel gibi, yarısı da bir e, şey.
Livik, Livik gibi.
Aynen aynen bildiğimiz gibi.
Hız iki, iki, üç, üç, dört kişi var.
İyi, tamam tamam.
dört kişi var. iki kişi var arkamızdaki.
Ama bak bu benim yani hesabımdaki şey arkadaşlar, paraşüt deseni. Ben hemen yersin.
Aa, geldi adamlar. Geldi adamlar.
Yalnız benimki takılı kaldı.
Geldim, yardıma geleceğim birazdan.
Benimki takılı kaldı harbi.
Bir de yapışkan bomba var.
Aynen, yapışkan bomba diye bir bomba geldi. Çok pis hasar veriyor.
Silah buldum, geleyim ben.
Yani gel. Ben silah bulamadım. Ha, buldum.
Burada silah var. Burada silah.
M yedi yüz altmış iki buldum, çok iyi.
Bende var. A K var.
Bu oyunda M yedi yüz altmış iki bulmak bu arada kolay olur arkadaşlar. Rushlasak mı direkt ben?
Nerede olduklarını bilelim bir. Görelim.
Ben yani nerede?
Ha, gördüm.
Bekle, geliyorum.
Bak bak şu çatıda bak.
Şurada mı? Yanlışlıkla malzeme şey yaptım.
Bak işaretledim ben.
Ben rushlıyorum o zaman. Sen beni koru.
Gel. İlk, dördüncü katta.
Dört.
Aynen.
Hemen şuradan girelim ve yanımda. Çok yakınımda.
Geldim geldim geldim. Dayan dayan.
Gel gel.
Ölme ölme ölme.
Yok ölmüyorum ölmüyorum.
Geldim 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 geldim. Sıktılar da o yüzden dedim. İki kişi. Aa, yapışkan bomba buldum.
Bekle sakın atma, ben varım üstlerde.
Rush rush. Bu arada hep rush yapacağız arkadaşlar.
Var ya. Aynen rushlama oynayacağız büyük ihtimal.
Burada geldi.
Geldim yanında mı?
Geldi geldi. Adam burada.
Bekle, yukarıda da var herhalde. Yukarının kapısı açık ama. Yo.
Yap.
Aa yukarıdalar. Alamadım alamadım. Canı bir canı bir canı bir. Kapının arkasında da var. Kapının arkasında da var. Aldım birini, helalsin. Helalsin. Rushlama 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 adam. O adam da var. Helalsin be.
Evet arkadaşlar. Oyun çok eğlenceli. Siz de indirebilirsiniz.
Evet.
Yeriniz varsa eğer. Yapışkan bombayı sana atayım. Arkadaşlara göster.
Tamam.
Attım.
Şöyle bir git basayım ilk önce. Ya basamadım. Neyse şuradan.
Ne vardı adamlarda?
Yani birisinde pompok vardı, ben onu alacağım. Birisinde de A K M vardı.
Hmm, tamam. Yapışkan bombayı şuraya attım.
Tamam.
Alırsın.
Tamam, şu kiti basayım da alayım.
Ben de kuzenimden sonra benim kanalda da çok güzel bir video geliyor. Onu da Heh, bahsettiğimiz yer şurada arkadaşlar.
Hmm. Evet.
Şurada.
Bomba düşüyor arkadaşlar.
A aynen aynen.
Şurayı göstereyim.
Orada bomba düşüyor. Ama değişik bir bomba.
Evet. Bakın.
Ee, nasıl söylesek?
Ya evleri geçebiliyor arkadaşlar.
Sen gösterdin mi?
Yok, göstermemiştim.
Adamlar mı var?
Evet, adam var bu arada.
Aynen aynen, gel gel.
Dur.
Sonra gösteririz arkadaşlar.
Arkadaşlar yapışkan bombayı göstereyim şöyle.
Ha, gördüm.
Bakın arkadaşlar şimdi. Şuraya attım.
Şurada.
Bakın bakın patlamaya bakın arkadaşlar.
Aa, öldü öldü, gel gel.
Bakın.
Rush. Rushlayalım bak. Ama A K mermisi lazım bana.
Gel gel gel.
Çok acil, çok acil.
Az var ama dur.
Sen kullanıyor musun?
Ben kullanıyorum. Bekle.
Al o zaman, dur.
otuz altı tane atayım mı?
Tamam tamam, sen de dursun.
Attım.
Rushladık biz.
Kaç tane?
Al mermi, al al al.
Aldım aldım.
Tamam tamam.
Nerede adamlar?
Bak işaretledim.
İşaretle hani?
Bak bak buradalar. Tamam. Arkalar arkalayacağız arkadaşlar.
Bir işaret at da göreyim. Oradalar mı?
Aynen aynen. İki kişiler.
Bu ölmüş ve yanda yanda geliyor geliyor. Geldi. Geldi yanda.
Yani
Şurada herhalde. Attım mermi.
bir dakika bir dakika dur.
Ya hayır ya.
Hayır ya arkadaşlar, çok kötü oldu.
Ya sıktım da benim de canım azdı. Şeyi kurtaramazdım. Yerimiz de kötüydü.
Aynen. Keşke rushlamasaydık orada.
Aynen.
Bir elde atarız.
Aynen atıyoruz.
Zaten arkadaşlar oyuna en fazla altmış iki civarı, altmış civarı bir şey giriyor, girebiliyor.
Size
Ve altmış civarı. Yani ben de aynısını demiştim. Oh. Girdim hazır. Ha, çektim hazır.
dediğim gibi siz de oynamak istiyorsanız P U B G Mobile'i indirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Ben zaten açıklamaya hem oyunun ismini hem de kuzenimin kanalını koyacağım. Oradan da onu e, takip edip yükleyebilirsiniz arkadaşlar.
Bir arkada atalım kuzen.
Hmm.
Ya nasıl oynayamadık. Bu sefer buraya gidelim. At işte.
Bekle dur gelmedi. Girsin oyuna.
Heh geldim. Tamam kabul ettim. Hop yok.
Ya almadım.
Ana üstüne attı bana.
Bu sefer de ben atayım mı sana?
Atlat, sıkıntı yok. Takipteyim.
İyi misin?
Bir de yani çok büyük ping var. İnternetten. İnternet çok pingli oluyor. Kuzenim dört parmak oynuyor.
Evet.
Ben de bilgisayardan oynadığım için.
Parmak söyleyemeyeceğiz.
Vallahi hayretler içinde kuzenimi istiyorum. Hadi bakayım kuzen atlat.
Şuraya atlayacağız değil mi?
Ha, işaretledim bak.
Biliyorum biliyorum işte orada.
Atla. İkimizin kanalını da beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar.
Bu serinin devamı gelir inşallah.
Oo iki takım iki takım.
İki takım.
Oo üç takım.
Oo, öldük burada arkadaşlar.
Üç takım. O yalnız um, tamam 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 boş yer aldım.
Ben hayır, niye oraya aldın?
Boş yer aldım. Bir, bir kişi de aldı, bir kişi de geldi.
Benim buga girdi oyun.
Benimki de buga girdi.
Buga girdi benim.
Heh benimki düzeldi hemen.
Ben atlayamadım, ben atlayamadım.
Aa ben bayıldım.
Yapma kuzen ya, dur.
M yedi ile bayıldım.
Görmedi adam, beni görmedi.
Yanıma gel, yanıma gel, adam yanımda. Öldüm.
Aa kuzen. Aa! Kaçın.
Adam seni de öldürecek bence.
Oyun kastı arkadaşlar. Tam A K M'yi aldı öldü.
Abi nasıl? Neyse bir daha go next.
Bu sefer de yani başka bir yere atalım mı?
Atalım. Arkadaşlara gösterdik zaten.
Aynen.
İki kere öldük ya. Hmm, Livik oynuyor.
Arkadaşlar bu tür videoların devamı için on beş like. Şöyle bana devresini mi?
Hazır hazır.
Ben bunu mu versin? Hadi.
Livik Livik hazır çekmedim.
Aa, dur çekememiş. Vermiyor, hazır vermiyor.
Haritayı indirmemişsin. Hangi harita oynayalım?
Şunu o zaman.
Bunu mu?
Yok yok şunu.
Bunu mu?
Ha?
Bunu oynadık ya.
İşte bir de oynuyoruz baş.
Tamam. Hazır çek.
Bekle.
Evet arkadaşlar. Bu daha sonra olur inşallah.
Evet.
Bu videodan sonra.
Ardından hemen e, kuzenime video gelecek arkadaşlar.
Aynen. Dur bir dört parmakla oynayabilir miyim? Bir bakacağım arkadaşlar.
O zaman geç onu bilgisayardan deneyeyim.
Ha bir deneyeceğim.
Ha, tamam.
Bir bakacağım yani. Sen mi atlatacaksın kuzen?
Aynen fark etmez ya. Şuraya atlamak.
Kalabalık yere atlamayalım. Arkadaşlara tanıtalım. Oğlum seninki girmiyor. Yavaş giriyor yani.
Şöyle gelsek.
Şu.
Şu Bahir Sahir'e atlasak.
Bak. Ona nasıl oynuyor lan böyle?
Sen oynayamazsın mı?
Heh.
Şuraya atlayalım mı?
Nereye?
Bak.
Tamam tamam atlayalım.
Şurası.
İstek attım.
Bekle ben atayım.
Sen mi atlatacaksın?
Dur. Yalnız ben tekim.
Hı?
Sen bende yoksun bak. Hah geldin. Şimdi şuraya baktığımda
Atlatabileceğim mi kuzen?
atlatırım. Bahir'e mi atlasak? Ba yani Bahir şey.
Yok yok oraya atlamayalım. Oraya çok kalabalık oluyor. Arkadaşlara tanıtamıyoruz. O yüzden.
İşte eğlencesi çıkması için yaptım ben de yani.
Bost uçağın sahibini okudun mu?
Kim?
Bostan. <laughs> Bostan yazmış.
Bostan Yalçın.
Bostana, Bostana. Telif yemeyelim ha şimdi.
Aynen inşallah yemeyiz.
Ha, nereye gidiyorum? Heh, ben ayrıldım.
Şuraya. Adam var mı?
Çok bakamadım. Gelmiyor herhalde. Ben şu büyük binayı alıyorum.
Tamam sen al, ben de şurayı alayım.
Yalnız aramızda adam mı var?
Ulan silah. Aa, vektör var. Bir daha. Aa, adam var. Adam var.
Bekle geliyorum.
Burada. Ben alırım galiba.
Silah, silah bulmam lazım ama.
M altı var.
M on, M on altı.
M altı, M altı.
Tamam. Şuradan vektör buldum.
Vektör mü?
Aha, vektör.
Burada sen, seni bekliyorum.
Geliyorum, bekle hemen. Scar.
Silahın varsa.
Scar buldum. Geliyorum, geliyorum.
Sıkar mı? Hı.
Evet, Scar. Yani adamlara Scar.
Ben çok ben nişan aldım, orada olabilir, dikkatli ol.
Bekle, nerede adam şimdi? Aa, yanımda yanımda yanımda. Bekle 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 bekle. İçeride misin? Değilsin. Ben neredesin canım, gel ya. Bir kere de rushlayın.
Ben rushladım adama.
Rushla rushla.
Abo abo abo. Rushla rushla, canım çok az.
Bek. Geliyorum geliyorum.
Öldüm ya, ben öldürecektim.
Geliyordum ya.
Adam beni direkt öldürdü.
Lan bura nere?
Canı çok az onun. İkinci, ikinci katta. Öldürürsün kuzen.
Yalnız adam iyi oynuyor.
Bak bak orada orada. Çat şeyde olabilir bak.
Lan nereden sıktı? Nerede?
Hile mi lan?
Nereden sıktı?
Rakibi iste dedim. İki kişilermiş.
Ya abi bu ne ya?
Aynen. Bu bir olabilir.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bu arada Zeynep'le körebe oynadım. Onu da YouTube kanalımda izleyebilirsiniz. Görüşürüz.